Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Hasan Can, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir kampanyayla daha beraberiz arkadaşlar. Bugünkü kampanyamız görmüş olduğunuz gibi 18 Aralık'ta son buluyor. Challenge TV diye bir tane şey çıkartmış GNC uygulaması. Buradan video yükleyen ilk 5000 kişiye Turkcell'e haftalık 1 GB veriyor. Şöyle bir tıklayalım. Buradan challenge'a gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten yazıyor arkadaşlar. 48 yazıyor. Buradan tıklıyorsunuz. İşte oraları okursunuz siz. Ben okudum. Buradan profil diyorsunuz. Buradan beni görebilirsiniz. Şöyle bir ana sayfaya gidelim. Buradan işte challenge'lar var arkadaşlar. Bunları yapıyorsunuz. Size 3 tane challenge veriliyor. Buraya arkadaşlar eğer onaylanırsa ben çok video attım. Buraya Hasan Can aynı şekilde benim yaptığım gibi yazarsanız şöyle. Aynen bu şekilde büyük küçük harfe uyarak aratırsanız beni görebilirsiniz onaylandıktan sonra. Bunun haberini aldım. Tabii ben biraz geç aldım galiba ama burada benim videom çıkacak aynı şekilde yazarsanız. Bir like atarsanız çok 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 sevinirim. Özellikle sizlerle paylaşayım dedim. Buradan tabii yaparsanız bu şekilde video yüklerseniz ve onaylanırsa haftalık 1 GB kazanıyorsunuz. İlk 5000'e girenlere dediğim gibi bununla yapmaya çalışırsınız. Yani yaparsınız, 20 saniyelik bir video atacaksınız. Umarım yaparsınız. Yeni videolarda yeniden görüşmek dileğiyle.